Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modelimin kısa bir anlatımını yapacağım arkadaşlar. Çünkü aynı modelin 3-4 yaş olanını daha önce kanalımda paylaşmıştım. Aynı teknikler uygulanıyor. Sadece sayılar farklı. Bu 1-2 yaş ölçülerinde bir hırka. Yaka sayıları farklı, beden ayrım sayıları, artış sayıları farklı. O nedenle bunu ayrıyeten anlatmak istedim sizlere. Buradaki modelimde yaka kısmımı 94 ilmekle başlamıştım yanlış hatırlamıyorsam. Bunda 86 ilmekle başlamıştım. Ve bu modelim benim 3-4 yaş ölçülerinde oldu arkadaşlar. Teknik aynı. Bunun videosuna bakarak bu 1-2 yaş ölçülerinde olanı örebilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece şimdi bunun kısa bir anlatımını yapacağım sizlere. 86 ilmek başladım yakamdan ve 86 ilmeğimi bu yaka şeklini vermek için 17, 52 ve 17 olacak şekilde ayırdım ve daha sonra aynı diğer hırkamda uyguladığım tekniği uygulayarak yakama bebe yaka şeklini verdim. Ve bu arada şunu da söylemeliyim ki bu tekniği uygularken arkadaşlar normal ipte uygulamayın. Bunlar tüylü olduğu için aradaki olan boşlukları kapatıyor. Bunu normal bir iple aynı tekniği uygulayacak olursanız arada boşluklar, delikler olur mutlaka. Bu tüylü ip olduğu için bu şekilde uyguladım. 17, 52 ve 17 olacak şekilde ilmeklerimi ayırdım ve yakam bittiğinde arkadaşlar 46 ilmeğim vardı elimde bu modelimde. O 46 ilmeğimi daha sonra şu kenarlardan 5 bu taraftan 5 de bu taraftan olacak şekilde artırmalar yaparak 10 ilmek ekledim ve o 46 ilmeğimi 56 ilmeğe çıkardım. Ve 56 ilmeği çıkardıktan sonra da roba ayrım sayılarını ona göre ayarlamıştım. Roba ayrım sayılarımız da arkadaşlar her iki ön parçaya kenar ilmeklerimiz de dahil olmak üzere 10 ilmek. Aralarda birer tane bakın şu gördüğünüz reglan artış ilmeklerimiz var. 4 tane reglan artışımız var her iki ön ve arka tarafta olmak üzere.
Kollar için 9 ilmek ve arka bedenim için bu kısım için de 14 ilmek ayırdım. Ve toplamda 56 ilmeğimi ayırmış oldum. Daha sonra 18 reglan artışı yaptım arkadaşlar. 18 reglan artışımdan sonra kollarımı ördüm. Kollarımda şu kısımlarda bakın örerken burada 6 ilmek ördüm, ilmek eksilttim. Daha sonra 10 ilmek ördüm, ilmek eksilttim ve birkaç sıra ördükten sonra da bu beyaz ipime geçiş yaptım. Eksiltmeyi sadece 2 defa uyguladım kol bölümlerimde ve kolum bittikten sonra da arkadaşlar şu kısımlarda 3'er ilmek artış yaptım. Kol altlarında da 3 ilmek artış yaptım. Daha sonra beden bölümümüze geçtiğimizde de şu kısımda yanlarda dökümlü durması ve geniş olması için alt kısmının artırmalar yaptım. Her iki tarafta 1, 2, 3, 4, 5 defa artırma yaptım. 6 sıra ara ile yaptım artırmalarımı her iki tarafta. Bakın bu tarafta da aynı artırmalarımı yaptım. Ve sanırım 2, 4, 6, 8, 10, 12 diş haroşa sırası ara ile de ilik açtım arkadaşlar. Ve düğmelerimi yine nakış yaparak diktim. Burada normal nakış iplerimi kullandım bu defa. Diğerinde şunda arkadaşlar örgü ipleri ile yaptım bunun nakışlarını. Ölçülerini de vereceğim sizlere arkadaşlar. Şöyle ölçülerini vereyim. Enimizi ölçelim. Bakın enimiz 27,5 santim. Şöyle arka ortadan uzunluğumuzu ölçelim. Şöyle bir düzeltelim. 35 santim arka ortadan uzunluğumuzda. Kolumun ölçüsünü vereyim. Şu kısımdan ölçtüğümüz zaman bakın 17,5 santim. Şu kısımdan ölçtüğümüzde de tamamı 31 santim. Şu reglan artışımızı ölçecek olursak da yakanın şu kısmıyla birlikte bakın 14,5 santim.
Şu arka kısmımız da bu şekilde. Gayet şirin, çıtı pıtı bir hırka ya da işte manto mu demek lazım. Şayet bundan da örmek isterseniz arkadaşlar sayılarını ve ölçülerini vermiş oldum. Sadece tekniklerde arkadaşlar bunun anlatımını yaptığım videoya bakmanız gerekecek. Unutmazsam kartlar bölümüne eklerim. Bunun teknik aynı teknik arkadaşlar. Sadece burada sayılarımız farklı. Yaka kısmının sayıları farklı. İşte her şeyi farklı, yani roba artırması da dahil olmak üzere hepsi farklı. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın. Bir dahaki anlatımda görüşmek üzere.